Merhaba arkadaşlar. Bugün şeydeki gibi, Romni'deki gibi çark koydum. Burada bayağı bir tane isim saydım. Gördüğünüz gibi. Şimdi başlıyoruz. 4 kişi eleyeceğim. Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Abo, Ronaldo elendi. Ronaldo elendi. Dur. Arkadaşlar lütfen linçlemeyin. Çark dedi. Ronaldo'yu eledik. Ona Messi ile şey kapıştırdık. Benzema'yı. 4 kişi eleteceğim bugün. Şimdi kim geldi? Zah. Dediğim kişi kaybediyor. Vallahi ben susuyorum arkadaşlar. Çünkü hep kaybediyor. Benzema neredesin? Buradasın. Şimdi 2 oldu. 4 olunca o video kapatacağım. Yorumlarda linçlemeyin. Çarkı artık linçlersiniz. Niye Muslera geliyor? Bu da Galatasaray düşmanı. Muslera neredesin? Öyle Muslera burada. Bayağı öyle yapalım. Kim geldi? Tadic. Mertens'i ver be. Tadic. Yani ben 3 oldu. 3 oldu. Ya 5 yapayım. Hadi burada 4. Kim geliyor? Eder Militao. Militao. O da elendi maalesef. Görüşürüz. Eder Militao. Bu da sonuncusu. Bak Vini'yi ele, Hacı'yı eleme. Neyse arkadaşlar, video burada sona erdi. Ben şuradan Hacı'yı da eleyeyim. Yarın tekrar yapacağım. Hadi sevgiler.